dinleyicimiz ilk dinleyicimiz ev almak istiyordu beyim dedi razı olmuyor falan. Efendim tam İmran Saad'de bildiği kitabı da açık net bir şekilde yazıyor, İbn Abi'nden alınıyor. Afaka için caizdir. Zaten kirada oturuyoruz diyor. Ee, kirada oturuyoruz. Hele şimdi kiralarda aldı başını götürüyor. Nafaka için yeme içme giyinme barınma diyor. Barınma ev. Evet. Bunun için kredi çekilebilir. Günah olmazsın. Efendim piyasadakiler, piyasadakiler fıkıh bilgisi bilmez. adam ayet okuyor, hadis okuyor falan, uyduruk uyduruk söylüyor. Hatta geçenlerde bir tane birisi e, şey göndermiş de, video göndermiş. E, e, baktım ne anlatıyor falan diye. E, şimdi adam, e, ha bir sual. E, şimdi, e, özür dilerim video değil e, bir sual. E, şimdi bir hastanede doktor yanlış ameliyat yapmış suçlu doktor mudur yoksa hastanenin sahibi midir? Bunu bir hocaya sormuşlar. Hadis-i şerifi küllüküm rahim küllüküm mesulün. Hadis-i şerif hepiniz sünnü çobanı gibisiniz. Çoban hepsinden sorumludur. Bu hadis-i okuyor. Hastane sorumlu diyor. Hastanenin sahibi. Hastanenin sahibi. Dangalan teki. Ahman teki. Hadis-i şeriften hüküm verilmez ki fıkıh kitaplarında. Suçu kim işlediyse o pırlatası varsa o. Hastane buna izin verir, buna müsamaha eder, destek verirse o zaman hastane de sorumlu olur. Hastanede sorumlu Bazı olur. şeyleri saklarsa, delilleri karartırsa o da sorumlu o da olur. Sorumlu. O da sorumlu olur. Yoksa o zaman aynı şekilde doktorlar e, hep hata etsin, hastaneyi iflas ettirsinler değil mi? Yani, olur mu öyle şey? Patronuz. <gülüyor> şey. <gülüyor> Efendim gelelim. E, dolayısıyla bu caizdir. Alınabilir. Yani tam İlmi Asayi Tebirliği kitabında var. Ona bunu aynı şekilde sormalarına